Selam, Hasan Basri Topal YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Mehmet'le beraberiz. Mehmet, nasılsın?
İyilik Hasan, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bitcoin serisine devam ediyoruz. Fakat bugün Bitcoin'le çok bağlantılı, kaldıraçlı bir Bitcoin stratejisi olan MicroStrategy'yi konuşacağız. MicroStrategy hisseleri son 3 ayda %207'lik bir artış gösterdi. Ne yapıyor Mehmet MicroStrategy?
Bu firma çok ciddi anlamda bugün piyasadaki belki en büyük Bitcoin'e sahip firma. 400 bine çıkmış son zamanlardaki alımlarıyla 400 bin adet, yani yaklaşık şimdiki değeri 440 milyar dolar.
Evet. Evet.
Bir Bitcoin var adamların hesabında ve bunu yaparken de çok ilginç, yani kredi alıyorlar ve sıfıra yakın faiz de kredi buluyorlar. Bu buldukları krediyi gidip bilançoda Bitcoin alıyorlar, bilançolarına koyuyorlar ve akabinde de hiç işlem yapmıyorlar. Yani Bitcoin alsat yapıyor da alsattan para kazanıyor desen o da yok.
Evet.
Alıyor bilançoda durup duruyor yani Bitcoin'ler. Peki yani şimdi buradaki bu firmanın mantığını çözmek gerekiyor.
Evet.
Ya burada bu firma
İstiyorsan ben şirketle alakalı kısa bir bilgi vereyim. Daha sonra bu stratejinin detaylarına girelim.
Tamam, tamam.
Tamam. MicroStrategy öncelikle arkadaşlar 1998'de MIT'den sınıf arkadaşı olarak 3 kafadar arkadaşın kurduğu bir şirket faaliyetine bir yazılım şirketi olarak başlıyor. Zaten 1998'de Bitcoin yok ama finans piyasalarında faaliyet gösteren bir şirket değil o dönemde. Orijin itibariyle bir yazılım şirketi olarak başlıyorlar. Michael Saylor bu üç ortaktan birisi. Michael Saylor artık Bitcoin denilince işin merkezinde duran bir figür haline geldi. İsmini duymayan yoktur zannediyorum. 2020'de ilk Bitcoin alımını yapıyorlar. 2020 ve pandemi, bu ilişkiyi hatırlayalım. Bugün itibariyle toplam 402.100 Bitcoin'e sahipler Mehmet. Ve Bitcoin fiyatı 100.000 dolar civarlarında şu anda.
Evet.
Bilançodaki toplam Bitcoin maliyet, ortalama maliyetleri, Bitcoin başına ortalama maliyetleri bu şirketin 58.000 dolar. Yani Bitcoin biriktirmeden sadece %100'e yakın bir karın üzerinde oturuyorlar ve almaya devam ediyorlar Bitcoin.
Ve bu alımların şöyle bir şey var Hasan, yani bu alımların çok büyük yarısı son bir yılda, hatta son 150 bin lotu bu son 2-3 aydır Bitcoin'in işte 60 bin, 50 binden 100 bine çıkarken ki dönemde yapılan alımlar son dönemlerdeki alımlar da iyice arttı. Demek ki neden? Yani krediyle biliyorsun kredi bulması gerekiyor Bitcoin alabilmesi için. Kredi verenler de artmış firmaya.
Evet, popülaritesi de artmaya başladı.
Yani firmaya kredi verenler artıyor. Bu adamlar niye kredi veriyor?
Evet.
Yani Bitcoin al, Kasanda tut diye niye kredi veriyor? Ya bu mevzuyu çözen, açıkçası ben şöyle söyleyeyim, bu mevzuyu çözen bu firmayı çözer.
Evet. Şimdi
Yani sen gidip de piyasadan kredi Bitcoin alabilecekken bu kredi verenler kendileri alabilecekken bu firmaya git Bitcoin al diyor. Bir de faiz de almıyorsun sen bundan. Ya o zaman ne çıkarı var? Yani bunu çözen bu hisseyi çözer.
evet, çok
Bunu da sen çözmüşsün. Bence devam et abi.
evet. Neden bilançosunda sadece Bitcoin bulunduran MicroStrategy'nin toplam piyasa değeri o Bitcoin'lerin değerinin üzerine çıkıyor? Siz MicroStrategy yoluyla Bitcoin'e yatırım yaptığınız zaman bu 2,5 katlık değer farkından dolayı MicroStrategy hisseleriyle dolaylı yoldan bir Bitcoin'e sahip olmak için yaklaşık 3 Bitcoin parası ödüyorsunuz. Bunu bir kenara not edip devam edelim. Yani yatırımcılar burada bir şey görüyorlar. Bir Bitcoin'e 3 Bitcoin parası ödeyip bu hisseleri satın alıyor. Ya da bir şeyi göremiyorlar. Bunu konuşacağız. 2020'den itibaren MicroStrategy hisse senedinin ve Bitcoin'in gösterdiği performansa bakıyoruz Mehmet. Aşağı yukarı 5 yıllık bir sürece tekabül ediyor. %2522 artmış MicroStrategy. Bu 5 yıllık süreç içerisinde Bitcoin %1000 artmış. 2,5 kat performans farkı artmış Bitcoin'e MicroStrategy. Büyük rakamlar. Az önce söylediğimiz mevzuyla alakalı bu grafiğe de yansımış. Nedir MicroStrategy'nin şu anki piyasa değeri? 88,75 milyar dolara ulaşmış. Henüz spekülasyon dahi olsa 1 trilyon dolar konuşulmaya başladı. Evet, 1 trilyon dolar şu demek. Oralara gelmedik ama bu alımlar ve şirketin bu alımlar için finansman faaliyeti son hızla devam ettiği için bunlar konuşulmaya başladı. Şu anda bu değerin üstünde bildiğim kadarıyla sadece iki tane şirket var. Nvidia ve Apple. Yani bunlara denk bir değerden bahsediyoruz. Henüz oraya gelmedik ama bu konuşulmaya başladı. Şirketin ana faaliyetinden bahsetmiştik 98'de ilk başladıklarında. Aslında bir yazılım şirketi. Bu hala devam ediyor bu faaliyet ama bu çok cüzi bir orana tekabül ediyor artık. Şirket kendisini Michael Saylor'ın da açıklamalarından anladığımız bir Bitcoin hazinesi olarak tanımlıyor. Yani bir bankacılık faaliyetine falan da girdiğimden bahsetmiyor. Hani ben bundan çok şüpheleniyordum ve bekliyordum açıkçası. Şüpheleniyordum değil, sadece bunlar bu kadar değeri tutuyorlar kasada. Bu yani bankacılık faaliyetine, bir sürü işi finanse etmeye veyahut da bununla bir iş yapmaya çok uygun bir ortam diye ondan da bahsetmiyor. Sadece alacağız diyor, satmayacağız diyor. Yani kendisini bir Bitcoin hazinesi olarak tanımlıyor.
Bu şirketi diğerlerinden farklı kılan ne? Yani Bitcoin'e sahip olan başka şirketler de var. Tesla, onlar da bir 5 senelik süreçte Bitcoin aldılar. Ama bunlar kasadaki paralarıyla direkt Bitcoin'i spot piyasadan satın aldılar. Bu şirket sıfır faizle convertible bond denilen sadece Amerika'ya has bir yöntemle bu operasyonu finanse ediyor. Nedir convertible bond? Convertible demek şu demek, bunlar vadesi dolduğunda hisse senedine daha önce belirlenmiş bir fiyattan hisse senedine dönüştürülebilecek bonolar. Burada düz mantık bize şunu söylüyor. Bu bonoları satın alanlar ya bundan faiz isterler. MicroStrategy hikayesinde bu faiz yok. Sıfıra düştü. Sıfır faizle bu operasyonu finanse ediyorlar. Eğer faiz istemiyorlarsa Bitcoin'in yani MicroStrategy'nin hisse senedinin fiyatına dair çok iyimser bir beklentiye sahipler. Biz bedava bunu finanse edelim. Günü geldiğinde de bu bonoları hisse senedine dönüştürüp bu operasyondan kar edelim düşüncesinde olabilirler. %99 algı. Bunun haricinde başka şeyler konuşanlar %1'den fazla değil. Halbuki bu %1'den fazla olmayan dilimin içerisinde yatıyor bu işin esprisi. Neden sıfır faizle kurumsal yatırımcılar bu şirkete borç veriyorlar ve bu bonoları satın alıyorlar? Bu sadece şirketin hisse senedinin yükseleceği varsayımına mı dayanıyor? Cevap hayır. Detaylarına geleceğiz. MicroStrategy hisseleri dedik ya, eğer yükselirse bu bonoları satın alanlar ve hisseleri de spot piyasadan satın alanlar herkes kazanıyor, herkes mutlu. Hangi durumda MicroStrategy hisseleri yükseliyor? Birincisi hisse direkt birebir, hatta şimdi 1'e 3 oldu kaldıraçtan dolayı, Bitcoin fiyatına bağlı. Bitcoin yükselince bilançosunda Bitcoin tuttuğu için şirketin hisse senetlerinin fiyatı da yükseliyor. Ama bono ihracından hariç bunlar finansman yöntemi olarak bir de hisse senedi seyrelmesini kullanıyorlar. Hisse senetlerinin birim başına temsil ettiği Bitcoin, bilançodaki Bitcoin miktarını düşürerek bu operasyonu finanse ediyorlar aynı zamanda. MicroStrategy'nin toplam piyasa değerinin artması için hisse başına Bitcoin fiyat artışından dolayı gerçekleşen karın hisse seyrelmesinden dolayı oluşan zarardan daha büyük olması gerekiyor. Buraya kadar her şey gene düz mantıkla çözülebilecek durumda. Hisseyi satın alanlar için anlaşılmayacak bir şey yok. MicroStrategy açısından da anlaşılmayacak bir şey yok. Ama bono sahipleri, bunlar neden sıfır faizli borç veriyorlar? Çok riskli değil mi bu varsayım? Bitcoin fiyatı yükselecek, hissenin de değeri yükselecek. Bitcoin fiyatını açıklayan indikatör global likidite. Global likidite döngülerine baktığımızda 4 senede bir hareket gösteriyor. Amerika'nın borçlarının her 4 yılda bir yenilenmesiyle bunun çok alakası var. Şimdi mevzumuzun dışında ama durum bu. 4 yılda bir değişiyor ve o 4 yılın içerisinde bir yıl feci bir likidite artışı oluyor. Ve o bir yıla tekabül eden dönemlerde Bitcoin fiyatı o likidite artışıyla beraber yükseliyor.
Bu riskli bir durum. Yani 3 yıl Bitcoin fiyatı ya uyku halinde ya da azalıyor, düşüyor. Sadece Bitcoin'in yani MicroStrategy'nin hisse senetlerinin değerini artacağı varsayımıyla bu işe giriyor olmaları çok mantıklı değil. Bu beni operasyonu sorgulamaya, daha derin anlamaya sevk etti. Bulduklarım çok ilginç. Gamma Trading diye bir kavramla karşılaştım. Sadece Amerikan piyasalarına has, yani bu convertible bono sahiplerine çok sıra dışı ayrıcalıklar veren bir şey. Bonoları satın aldıklarında bu bir delta değeriyle piyasaya çıkıyor bana. 1000 tane bono satın aldıklarını varsayalım. Eğer delta 0.5 ise bu kontratta yazıyor. Bu 500 hisse senedine tekabül ediyor. Yani 500 tane hisse senedi varmış gibi hareket etme. Piyasada işlem yapma şansı veriyor bono sahibi.
Şirket kendisine kredi verenlere hisselerini satıyor. Teminat olarak da ona diyor ki tamam sen bana bu krediyi vereceksin, ben de sana al hisselerini veriyorum. Bunu diyor senden alacağım krediyle de diyor gidip Bitcoin alıp kasamda tutacağım diyor. Bu da diyor senin diyor teminatın gibi esasen. Bu Bitcoin'ler
Evet, zaten kanunen de teminatları, oraya da geleceğiz. Yani bu şirkete bir şey olursa kasadaki bitcoinler kime ait? Şimdiden söyleyelim. Gelince vakti detaylarına da girmek, borç verenlere, bono sahiplerine ait.
borç verenlere.
Yani bu şirkete bir şey olursa evet, hisse sahipleri.
Yani ya borç verenler burada 1 lira veriyor, 1 lira veriyor. Karşılığında 3 liralık bir hisse var. Teminat olarak da yine 1 liralık Bitcoin var. Tabii burada Bitcoin'in değeri önemli. Şimdi mesela son alımlarını 100 bin liradan yaptılar.
Evet.
Yani tabii burada gidip de Bitcoin çökerse firma zaten o konuşmaya gerek kalmaz ama buradaki zaten bu hisseyi almaya niyetlenen insanlar Bitcoin'e de inanan insanlar. Ama buradaki olay hisse senedini aldın sattın değil. Burada öyle bir olay var ki ya adam borç buluyor, sıfır faizli borç buluyor. Kredi, daha doğrusu kredi buluyor. Bu krediyle gidip Bitcoin alıyor ve kredi aldığı adamlara da convertible bondlarla sen biraz önce anlattın. Convertible bond vererekten bunlara gamma trading şansı veriyor yani, anladın mı?
Evet. 1000 tane bono satın aldığını düşünelim bir yatırım fonu. 500 hisse senedine sahip olduklarını kabul edelim dolaylı yoldan ve işlem başladı. Bonoları satın aldılar. Amaç deltayı 0.5'te tut. Bu işleme başladıklarında varsayalım ki hisse senedinin değeri 70 dolar. 250 tane hisse senedini tuttular. 250 tane hisse senedini shortluyorlar. Delta nötr kalıyorlar. O demek bu. Fakat bu sırada Bitcoin yükseldi. MicroStrategy hisse senetleri de yükseldi. Ne oldu? Delta bozuldu. Diyelim ki bu 70 dolardan 100 dolara gitti hisse. Delta bozulduğu için biraz daha fazla hisseyi shortlamaları lazım ki deltayı tekrardan 0.5'e getirsinler. Yani o dağılımı değiştirmeleri lazım. 100 dolardan hisseyi shortlamaya başlıyorlar.
Shortladılar, shortladılar, shortladılar. 80 dolara geldik diyelim. Artık delta nötr hale geldi. 80 dolardan tekrar sattıkları hisseleri geri alıyorlar. Gamma trading dediğimiz hadise bu. Bunu neden başkası yapamıyor? Çünkü bu imtiyaza sahip olmanız için ya hisse senedinin kendisine sahip olmanız lazım ya da bu convertible bonolara sahip olmanız lazım. Hisse senedinin kendisine sahip olmak maliyetli bir iş ve bu kadar büyük alımlarla spot hissenin fiyatını da aşağı yukarı çok değiştirme ihtimali var.
Ya tahtadan alamazsın abi.
Tabii.
Sonuçta bu kadar şeyi hisseyi tahtadan almaya kalksan yani hissenin fiyatı 1500 dolar, 2000 dolar, 10.000 de olur. Tahtadan alamazsın bu kadar.
Aynen öyle.
Zaten öyle bir satıcı da bulamazsın karşında.
Ha.
Ne yapıyorlar? Böyle hisse senedi convertible bondlarla bu arzı arttırıp, hisse senedi arzını arttırıp volatiliteyi arttırıyorlar. Volatilitenin olduğu yere yatırımcı geliyor. Volatil ortamdan yararlanmak için bu sefer al-sat piyasası daha da canlanıyor. Yani piyasada çok güzel bir işlerlik kazandırdılar adamlar. Bu convertible bonolara verdikleri imtiyazlar sayesinde çok güzel bir piyasa oluşturmuşlar. Ha, bugün bunu bu Bitcoin değeri yarın öbür gün başka bir şey de yapar ama yaptığı şeyin de likit ve hacimli bir piyasa olması lazım. Ya aynı şeyi şunu da diyebilir mesela sana, ben Bitcoin'de değil de Tesla hissesi alacağım diyebilir.
Evet.
Veya işte Apple hissesi alacağım diyebilir. Buna da uygulayabilir mesela bunu ama Bitcoin tabii hem dünya çapında bir geçerliliği var hem de likit bir piyasa. Her gün yüz milyarlarca dolar paranın döndüğü bir piyasa. O yüzden çok güzel bir sistem kurmuşlar ve bu sistem üzerinden de açıkçası yürüyorlar yani.
Evet.
Yatırımcıyı da çektiler. Şu anda hacimler de çok iyi hissede.
Dediğin gibi hisse olmayan hisse senetleri ile aslında hacmi genişleterek, reel durumda hacim genişlemiyor. O hisse senetleri yok ama varmış gibi hareket ediyorlar. Hem tahtadaki durumu bozmayıp işlem yapıyorlar burada. Az önce söylediğim gibi bunun volatil hale gelmesi çok önemli. Çünkü yüksekten alıp alçaktan satmak. Şimdi bu Bitcoin, daha doğrusu MicroStrategy hisselerinin yükseldiği durumdan, senaryodan bahsettik. Alçaldığı, düştüğü durumu düşünün, gene para kazanıyorlar. Bu sefer tam tersini yapıyor. Yüksekten alıp düşükten satıyorlardı ya. Düşükten alıp girip yüksekten satıyorlar. Hisse senedinin değerinin düştüğü durumda. Yani delta'dan her sapma durumlarında aşağı ya da yukarı bu gamma trading'i yapma ve bundan para kazanma şansları var. Volatilite ne sağlıyor pekala? Fiyat oynadıkça gamma trading için fırsat doğuyor bono sahipleri. Ne kadar volatil olursa bunu o kadar fazla tekrar etme şansları var. Dolayısıyla o da sürpriz değil. Yani bunu çok volatil olan bir yerde yapıyor olmaları da sürpriz değil. Az önce bunu başka şirketten de yapabilirler dedin ya. Konumuz değil ama bir ufak parantez açmak istiyorum onunla alakalı. Ya şirketlerde komplikasyon var, bilanço var, şirket sahibinin, CEO'sunun ne diyeceği, ne yapacağı önemli. Bu olay çok da basit bir olay. Milyonlarca insanın alıp sattığı, tek başına bir aktörün belirlemediği bir Bitcoin piyasası var.
Faaliyetiyle alakalı da hiçbir, bu bir değer saklama aracı. Faaliyeti diye bir şey yok yani. O tür riskler de taşıyor. Yani riskler mutlaka taşıyor ama faaliyetiyle alakalı bir analiz komplikasyonu yok. Ne yaptı, ne yapacak diye bir durum yok. Bu gamma trading tamamen gözden kaçıyor Mehmet. Zannedilen durum şu. Ve bu zannedilen durum o kadar düz ve basit bir mantık ki insanları feci derecede iyimser olmaya ve korkusuzca hisse senedini satın almaya, kaldıraçlı Bitcoin işlemi yapmaya sevk eden bir şey. Nedir bu? Ya kardeşim çok basit bir denklem var ortada. Bitcoin fiyatı artıyor. Bir birim MicroStrategy artıyor. 2,5-3 birim. Zaten bu MicroStrategy'ye sıfır faizle para veriyorlar. Benim ne işim var Bitcoin'le? Giderim MicroStrategy hissesi satın alırım. Bitcoin 100 bin dolar civarlarında bugün MicroStrategy hisseleriyle dolaylı yoldan Bitcoin alıyorum dediğiniz zaman bir Bitcoin için 300 bin dolar civarında bir para ödemeniz lazım. Bu bir. İkincisi, bu işlem zannedildiği kadar düz mantık bir işlem değil. Çünkü gamma trading hadisesinden dolayı Bitcoin fiyatı düşse, yani MicroStrategy'nin hisse senedinin değeri düşse bile volatilite orada olduğu müddetçe buna borç sıfır faizle borç verenler bu işten para kazanmaya devam ediyor. Dolayısıyla bizim analizlerimizi bu varsayım üzerine inşa etmemiz lazım. Bu işin iki tane aktörü var. Hatta bence MicroStrategy'den daha büyük aktör MicroStrategy'ye borç veren, bu bonoların sahibi olan.
Şirket piyasaya şu güveni verdi Hasan.
Hı.
Yani diyor ki oyunculara, yatırımcılara, ya siz işlem yapın diyor. Yani hisse senedine gidin alın satın diyor. Arkasında çok büyük bir destek var. Kredi verenler var. Bana kredi veriyorlar. Ben kredi buluyorum. Ben Bitcoin alıyorum. Benim bilançomu büyütüyorum. Artı bu ve kredi aldıklarıma vermiş olduğum hisse senetleriyle, convertible bond sahiplerine verdiğim hisse senetleriyle ben piyasada likiditeyi de sağlıyorum. Gir diyor yani. İstediğin gibi gir çık gir çık diyor. Yani ben volatiliteyi hisse senedinde volatiliteyi sağlayacağım. Şirket bunu güvencesini veriyor. Çünkü bana diyor kredi veriyorlar bu kadar. 30 milyar dolara çıkmış abi.
Evet.
Yani bana kredi veriyorlar. Bu kredi verenlerin ellerinde hisse senetleri var. Bunlar bu piyasayı canlı tutacaklar. Alım satımlar devam edecek. Gamma tradingler devam edecek.
Evet.
Bu piyasaya bu güveni verdi. Bu güveni verdiği için de insanlar Bitcoin'in en ufak bir hareketinde direkt atlıyor kağıda. Yani hacimleri falan o biçim artmaya başladı yani hissenin.
Evet, evet 100 milyar dolara yakın bir piyasa değerinden bahsediyoruz bugün. Şimdi zannedilen dedik, düz mantık dedik ya, gerçek ne aslında? Şimdi biraz daha basit anlatmak için rakamlara başvurduk burada.
Bu rakamlar hisse senedinin gerçek fiyatları değil, düz rakamlar seçtik. Bonolar halka arz edildiğinde diyelim ki hisse senedinin fiyatı 400 dolar. Bu kontratlarda Mehmet bir de convertible diyoruz ya, convertible hisse senedine dönüştürme, vadesi geldiğinde dönüştürme opsiyonu demek. O opsiyonla çıkıyorlar bonolar piyasaya. O opsiyonun fiyatı da yazıyor. 680 dolar. Mesela burada biraz kere rakam kullandım. Vade geldi diyelim, hisse 500 dolar. Bono sahipleri zarar mı ediyorlar bu işlemden? Yani tamamen Bitcoin fiyat hareketlerine ve onun paralelinde MicroStrategy'nin hisse fiyatının hareketine baktığımız zaman ve bütün hikayeyi bu senaryonun üzerine inşa ettiğimiz zaman yani zarar ediyor olmaları lazım. Böyle riskli bir şeye niye girsinler? Yani bunun olabileceği birçok zaman var, birçok zaman aralığı var. Bitcoin 4 yılın 3 yılında ya yatay seyrediyor ya uykuda ya da düşüyor. Çünkü volatiliteden dolayı sürekli gamma trading yapıp bundan para kazanma şansları var. Hisse istenen noktada, kontratta yazan noktada vadeyi bitirmese bile, convertible bond'un vadesini bitirmese bile bu işten para kazanıyor bu operasyonu finanse edenler. Neticeye dönecek olursak 3 tane aktörü var bu işin. MicroStrategy bir tanesi, hisse sahipleri, spot piyasadan hisse alanlar diğeri, bir de bu şirkete borç verenler, bu bono sahipleri üçüncüsü. MicroStrategy açısından netice nedir? Her şey güllük gülistanlık. Sıfır faizli bir piyasadan borç alıyorlar. Bununla Bitcoin satın alıyorlar. Bitcoin'in miktarı bilançoda arttığı müddetçe şirketin toplam değerlemesinin Bitcoin değeri, toplam Bitcoin değerinden, bilançodaki Bitcoin değerinden daha yüksek olacağına dair hiçbir şüphe yok. Çünkü geleceği fiyatlıyor piyasa. Diyor ki bugün bunların elinde bu kadar var. Finanse etmeye bu operasyonu sıfır faizle devam ediyorlar. Yarın daha fazla olacak. Yarını fiyatlıyor ve hisse senedi yükselmeye devam edecek. Öte yandan da bir önceki slaytta bahsettiğimiz gibi tek yöntem convertible bond ihracı değil, aynı zamanda hisse senedi de ihraç ediyorlar. Burada negatif bir etki var ama bugüne kadar bu hisse senetlerinin seyrelmesinden, sattıkları hisse senedi dolayısıyla hisse senedinin seyrelmesinden ortaya çıkan negatif etki her zaman bilançodaki Bitcoin artışına kıyasla daha düşük bir etki olmuş. Dolayısıyla MicroStrategy için her şey yolunda. Pekala.
Bu bonoları satın alanlar, operasyonu finanse edenler için durum nedir? Netice nedir? Hisse kontrat fiyatının üzerine çıkarsa süper. Oradan da para kazanıyorlar. Çıkmazsa en önemli nokta bu. Volatilite dolayısıyla sorun yok. Gamma Trading'den yeterince para kazanıyor. Ne kadar volatilite o kadar gamma trading. Dolayısıyla bu garantili bir kar borç verenler için. Pekala hisse senedi sahipleri için durum nedir? Ben buna kısa vade ve uzun vade olarak ayrı ayrı bakmayı daha doğru görüyorum Mehmet. Çünkü ortada inkar edemeyeceğimiz <laughs> bir fırsat var. Bu kısa vade de bugünden yarına bitecek bir kısa vade değil. Yani bonolar ihraç edilmiş. 3 sene 5 sene vadeleri var. Bitcoin halen daha tam olarak kurumsallaşmamış. Yani işte Amerika'nın stratejik rezervlere dahil etmesinden bahsediliyor. Bitcoin'e emekli fonlarının gerekli kanunsal düzenlemeler gelirse direkt yatırım yapabilme ihtimalleri vesaire. Bitcoin bu bebeklik çocukluk döneminden çıkıp olgunluk dönemine girdiğinde mutlaka volatilitesi düşecek. Ama henüz orada değiliz. Yani kısa vadede bence bir fırsat var. Ama bu sadece yükselme durumundan bahsediyoruz. Düşerse de kaldıraçlı bir şekilde geri aşağı düşüyor MicroStrategy'nin hisseleri. Zamanlaması çok önemli bu işin. Bu kısa vadedeki durum. Uzun vadede buraya yazmadım ama ben çok şüpheyle yaklaşıyorum. Çünkü bunun sonsuza kadar devam etmesi gerektiği varsayımı. Ama kısa vadede ortada bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendirmek için yüzeysel bir analiz yeterli değil. Teknik analiz bilgisine sahip olmadan giriş çıkış tehlikeli. Zamanlaması önemli. Çünkü Bitcoin her zaman yükselmeyecek. Düştüğü dönemler olacak.